Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bir A S M R videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün salçalı makarna yiyeceğiz. Böyle kelebek makarna yaptım. Sıcacık dumanın üstünde. Daha yeni ocaktan aldım yani. Ee, burada turşularım var. Burada e, elma, iki tane elma, dört beş tane muz ve üç tane de portakalın karıştığı bir karışım var. Smoothie. O zaman başlayalım. İlk önce bir bunu alayım. Çünkü kirleneceğiz. Ben ee, turşu olmadan yapamıyorum. <laughs> Maalesef. Yani bu olmuyor yani. Asla yapamıyorum. O yüzden turşu benim vazgeçilmezim. Bu arada ben salça... O dişim hala geçmedi. <laughs> Bu arada e, ben salçayı aslında daha fazla koyuyorum ama e, annem ve dedem salçalı sevmedikleri için az koyduk. Hatta daha doğrusu annem koydu salçasını. Bugün Netflix hakkında konuşmak istiyorum. Netflix'teki dizi hakkında, yani en sonki A S M R videomda bahsetmiş olduğum dizi hakkında. Dead Win. Ben onun ikinci sezonunun altıncı bölümündeyim şu an. Bir sezon kaldı bitirmeme. Ve o kadar sürükleyici ki izlemeden duramıyorum. Yani şimdi anlatmak istemiyorum ama spoiler vermeden söyleyeceğim.
İki tane polis memuru var. Birinin adı Sakura Nurmi. Diğerinin adı Sofia Carpi. Bunlar her sezon bir ölümü araştırıyorlar. Bir cinayet. Ama süper bir dizi. Bu kadar söyleyeceğim. Yani gerçekten çok sürükleyici. Şu an mesela video çekmek yerine onu izliyor olmak isterdim. Ne oldu annem? Ege de her şeyi istiyor ya. Her şey. Diyorum ki oğlum sen köpeksin. Yiyemez. Ama istiyor. Arada bir yiyeceğimiz, yani yediğimiz şeylerden veriyoruz. Et mesela. O gün ayıptır söylemesi et, et sote yapmıştım ya. Onu verdik. Yedi. İşte bir şey olmadı. Ondan sonra annem elma yediği zaman ben pek elma yemiyorum. Veriyor. Bir iki tane. Bir şey olmuyor. Biz alıştırdık bunu ya. Vallahi.
Normalde yanımıza gelip isteyen bir köpek asla değildi. Biz salak gibi oldu bize. yirmi sekizinde aşıya götüreceğiz. Karma aşısı bitti. Karma bir ve iki bitti. Beşli karma olduğu için e, hemen iki ayın bitti. Bronşit aşısını yaptırdık birincisini. Şimdi ikincisi olacak. Ayın yirmi sekizinde. Aşıya gitmek istemiyorum. Kuduzdan önce bizi dışarı çıkartmayın, hani tasmaya dolaştırmayın dedikleri için box'la götürüyorum. Ama box'a da girmek istemiyor. Ne zaman aşıya gitsek anlıyor. Box'ı çıkartıyorum ya. Box'ı gördüğü an kaçıyor. Bunu nasıl açacağız bilmiyorum. Asla bilmiyorum. Bu arada doydum ben ya. Çok koymuşum. Hmm.
Doydum. Ama kısmetimi de yarım bırakmak istemiyorum. Çok fazla geldi. Hmm. Bir, bir sonraki videoda başka bir dizi hakkında konuşacağım. Aklıma şimdi geldi. Video bitti, yemek bitti. Aklıma şimdi geldi. Böyle biriyim işte. Bu arada bu çok güzel bir karışım olmuş. Evde smoothie'si var, olan varsa yapsın. Neyse. Bugünlük de videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. İzlediyseniz ve beğendiyseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.